Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Hızlandırıcılı uçma parkurundayız gördüğünüz gibi. Çok sevilen bir parkurumuz. Bugün son zamanlarda Bugatti versus Lamborghini çok isteniyordu. Bugün Bugatti marka arabalarla Lamborghini marka arabaları kapıştıracağız. Efsane bir kapışma olacak. Lamborghini'nin Terzo Millennium modelini görüyorsunuz. Çok güzel. Yine burada Lamborghini Aventador var. Hemen burada en sevdiğim Lamborghini Veneno ve burada ise Lamborghini Huracan bizlerle olacak. Bugatti ailesi de çok güçlü, onu söyleyeyim sizlere. Bugatti Vision G T var. Bugatti Centodieci, Bugatti Chiron Super Sport ve Bugatti Veyron. Bugatti versus Lamborghini kapışması başlayacak. Hazır mıyız? Başlayalım mı? İlk olarak şimdi karşınızda Recep abi var. Recep abi bugün Bugatti Veyron'u kullanacak arkadaşlar. Bugatti ailesinin, Bugatti markanın en en hızlı arabalarından bir tanesi. İnanılmaz bir kapışma olacak. Recep abi ne hissediyorsun? Lan oğlum vallahi Lamborghini'nin hiç şansı yok ya. Bugatti varken Lamborghini kim? Vallahi kesin yeneceğiz. Ben sana söyleyeyim. Hızlandırıcı uçma parkuru. Çok seviyorum burayı. Recep abi vallahi çok fena bir kapışma olacak. Bugatti'ciler, Lambocular, yorumlarınızı bekliyorum. Bugatti Veyron geliyor. Şimdi atlayış. Abi yapma bunu. Abi, abi bu nasıl bir uçuş? Recep abi muhteşem gidiyor şu an için. İnanılmaz bir performans izliyoruz. Tabi en uzağa kim uçacak arkadaşlar? Bunlar çok önemli. Veyron'a bakıyoruz abi. Sürüklenecek buna bakacağım. Çok güzel. Sürüklen abi, sürüklen, sürüklen, sürüklen abi, sürüklen abi. Ve kaldı. Abi biraz daha gitmen lazımdı. Bence biraz yetersiz kaldı. Veyron'un performansını gördünüz. Bugatti marka arabalardan Veyron yarıştı. Şimdi karşınızda Kaptan var. Lamborghini Terzo Millennium'u kullanacak. Kaptan dostum. Örümcek abi ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten havalar çok sıcak ya. Ne yapacağız bu sıcak havalarda? Vallahi gerçekten çok sıcak arkadaşlar. kırk kırk bir kırk iki derece hava, yanıyoruz resmen. Kaptan sen çok üstündeki yelek melek zırhlardan üşüyor musun ki? Terliyor musun ki? Örümcek abi tabii ki. Benim elbiselerim var ama ben de çok fazla sıcaklıyorum biliyor musun? Neyse uçmaya bakalım. Şimdi Allah fena uçtuk yalnız. Lamborghini Bugatti yenecek arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Vallahi bence çok zor abi. Yani Bugatti de çok hızlı bir araba markası. Lambo da aynı şekilde. Göreceğiz arkadaşlar. Veyron'a bakıyoruz. Veyron orada. Yo. Of abi. <laughs> Terzo Millennium şu an için Bugatti Veyron'dan daha iyi bir performans gösterdi. Görüyorsunuz. Şov zamanı. Harika bir performans geldi. Lambo şu an için Bugatti'den önde.
İkinci Bugatti gelsin mi? Gelsin bakalım. Şimdi karşınızda Bugatti Chiron Super Sport var arkadaşlar. Normal Chiron'un biraz daha iyi seviyesi. Haberiniz olsun. Araba müthiş bir şey. Onu söylemeliyim sizlere. Bugatti'ciler iyi izleyin bakalım arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Like attınız mı? Bir bakayım. Ee, tamam beş bin kişi gelmiş. Devamını bekliyoruz. Ve şu an için Bugatti Chiron karşınızda. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Abi çok hızlı gidiyor yalnız. Hoppa! Chiron ne yapıyorsun abi? Bu nasıl bir gidiş böyle? Yok artık. Bir dakika. Abi Laraki bile böyle uçamıyordu biliyorsunuz. Yok artık. Bugatti Chiron geliyor ve of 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 of, sen ne yaptın abi böyle? Pistin de dışına çıktı. Böyle bir performansı daha önce bu parkurda hiç görmemiştim. İlk kez görüyorum desem yalan olmayacak. Sizler de iyi biliyorsunuz. Bugatti tokatladı resmen. Gel bakalım Lambo. Şimdi karşınızda Lamborghini Aventador var. Muhteşem bir Lambo marka arabamız Aventador. Çok hızlı bir araba arkadaşlar. Lamborghini markada gerçekten çok hızlı. Yalnız ne yapıyorsun abi? Örümcek ne yapıyorsun dostum? Bir önüne bak ya. Abi bir önüne bak ya. Çok güzel. Hızlandırıcı uçma parkurunda bugün Bugatti versus Lamborghini arabaları kapıştırıyoruz. Bugatti'ciler dedi ki Lambocuları biz yeneriz dedi. Lambocular dedi ki siz kimsiniz? Biz sizi yeneriz dediler. Göreceğiz. Hadi abi. Allah Allah. Yalnız. Yalnız abi bu niye böyle dönüyor? Abi rampanın kenarına çarptı ya. Abi çok kötü gidiyor. Söyleyeyim. Çok kötü gidiyor. Çok sıkıntılı gidiyor. Onu söyleyeyim. Çok dikkat etmesi lazım. Ay birazcık sıkıntı. Sanırım birazcık problem yaşadık. Birazcık sıkıntı yaşadık diyebilirim. Şu an için Lamborghini Aventador tam hizaya gitsin istiyorum arkadaşlar. Yani şu diğerinle aynı hizaya gitsin. Dışarıda kalıp şeyini karıştırırız. Kafamız karışır. Şu an için devam ediyor. Lamborghini Aventador'un performansı gerçekten kötüydü. Bugatti'ciler hazır mıyız? Gelsin mi? Geliyor mu? Allah kim geldi? Aha Demir Adam geldi. Şu an için Bugatti Sendo D S'i karşınızda mükemmel bir araba arkadaşlar. Bugatti deyince aklımıza gelen en hızlı arabalardan bir tanesi. Bugatti Sendo D S'i. Demir Adam dostum. Örümcek abi var ya bugün Bugatti'ciler olarak hepsini yeneceğiz. Lamborghini de kimmiş ya? Bugatti varken Lambo'ya laf düşmez Örümcek abi, akıllı olsun onlar. Aman dur Demir Adam ne oluyor abi, kavga etmeyelim. Ve şimdi abi Bugatti Sendo D S'i.
Bu nasıl bir atlayış abi böyle? Chiron hatırlıyorsunuz değil mi? Bugatti Chiron'u. Ta nereye gitmişti abi, hepsini geçti. Vallahi geçti. Abi Chiron'un yanına gidecek resmen. Bakıyoruz. Sürükleme başladı. Bekle abi. Bekle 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 bekle. Abi bu nasıl performans? Ben burada Laraki ile bile görmedim böyle güzel performans. Bugatti Chiron ve Sendo Diez'i tüm arabaları tokatladı geçti resmen. İnanılmaz bir şeydi. Şimdi karşınızda Baldi var. Baldi dostum, durumlar sıkıntılı, haberin olsun. Hem, hem Allah Allah, ne olmuş acaba, söyle bakalım bana. Vallahi abi daha ne olsun ya. Bugatti'ler tokatlıyor sizi Baldi. Hem, hem Allah Allah. Dur bakalım, bir bakalım neler olmuş. Dur bakalım. Ben onu görmeden hiçbir şey bitmiş değildir. Ben ona çok hızlı bir araba biliyorsunuz arkadaşlar. Akıllı olun. Ya ben babamı özledim. Nerede acaba? Vallahi Baldi amca da kayıp. Yıllardır kayıp adam ya. Abi adamı da bir unuttuk ya. Neyse bakacağız ona. Bakacağız, merak etmeyin. Bu arada Lamborghini Veneno. Abi. İyi gidiyor mu? Yok abi ya. Ne iyi gitmesi abi. Huracan'ın şey, Huracan diyorum. Aventador'un dibine düşecek. Bak kırmızı orada. Aventador. Aventador azıcık geçecek. Sürüklenme gelir mi bilmiyorum. Geliyor. Geliyor abi, bekle. Bekle abi. Bekle Veneno. Bekle Veneno. Oo, Terzo Millennium ve Bugatti Veyron önümüzde görüyorsunuz. İki tane mavi araba arkada. E, Aventador var. Sadece Aventador'u geçebildi. Performans kötüydü arkadaşlar maalesef. Gerçekten kötüydü. Hazırsanız Bugatti'yi çağırayım mı? Gel bakalım. İşte Flash karşınızda. Bugatti Vision G T. Flash dostum aramızdasın. Nasılsın bakalım? Örümcek abi, örümcek ben çok iyiyim, ben çok iyiyim. Sen nasılsın, nasılsın? Havalar çok sıcak, havalar çok, ben çok iyiyim, çok sıcak havalar. Havalar biraz soğuk olsa keşke. Havalar, klima var mı, klima var mı? Vallahi klima yok. <laughs> Flash klima yok dostum ama bayağı bir gerçekten yanıyoruz bugün ya. Abi bugün çok sıcak arkadaşlar. Vallahi sizin orada havalar nasıl? Bir yazın yorumlara bakayım. Bizim burada kırk iki derece, kırk üç derece aşırı yanıyoruz resmen. Yani video çekmek bile gerçekten çok zor. Siz neredesiniz? Havalar sıcak mı? Kaç derece? Hadi yorumlarınızı bekliyoruz. Flash'ın da vasıtasıyla soru sormuş oldum sizlere. Ve Vision G T. Woohoo. Abi iyi uçtu yalnız ha. Şu uçuşa baksanıza. Vision G T izliyorsunuz. Bugatti marka arabaların sonuncu yarışanı bu arkadaşlar. Bugatti Vision G T. Bakıyorum abi. Aventador geçti, gerimizde kalmıştı. Ben ona yarışa bakıyorum. Veneno'ya geçiyor mu? Ay, yapma bunu dostum Flash ya. Abi çizginin önünde diğer Veneno, baksana. Tam çizgi hizasında. Bu geride kaldı. Yani çeyrek araba geride kaldı. <laughs> Yani abi yapma bunu. Bugün ne oluyor abi ya? Ne oluyor böyle ya? Artık Superman ne oldu la? <laughs> Gördünüz değil mi şeyine? Pelerin içine girmiş. Abi çok garip bir şey olmuştu. Neyse. Bakacağız arkadaşlar. Bugatti değil tabii ki. Kafa gitti abi. Çok sıcak ya. Kafayı yiyeceğim. Lamborghini Huracan karşınızda. Lamborghini marka arabalar arasında en sevdiğim arabalardan bir tanesi Huracan. Gerçekten çok güçlü bir araba. Bugün Bugatti'ler Açık konuşmak gerekirse tokatladı arkadaşlar. Resmen Lambo'yu gelene gidene ça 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 vallahi tokatladı geçti. Bu kadar söyleyeyim sizlere. Şu an için Huracan izliyorsunuz. Huracan geliyor. Şimdi atlayış. Huracan gücü. Vay. İyi gidiyor mu? Abi iyi gidiyor sanki. Ne dersiniz? Gelir mi? Başarı gelir mi? Diyeceğim de abi nereye geliyor? Chiron'la şey ta nerede abi? Lambo ne yaptın bugün abi sen? Sürüklenemedi bile ya. Pe, çok kötü oldu. <laughs> Çok kötü oldu. Aventador'u geçebildi sadece. Kendi takım arkadaşını geçebildi. Diğerlerini gene geçemedi arkadaşlar. Yine burada e, Verona var. Burada Vision G T var gördüğünüz gibi. Devam ettiğimizde burada Veyron ve en iyi Lambo atlayışını gerçekleştiren Terzo Millenio'ydu. Gördüğünüz gibi üçüncü sırada yerini aldı. Ama bugünün kralları, bugünün aslanları, hız rekorları, uçma rekorları. Abi böyle bir şey yok resmen. Burada Bugatti Sendo D S'den geldi ikinci en uzun atlayış. Daha sonra devam et dostum. Devam et abi. Ve burada ise gördüğünüz gibi Bugatti Chiron Super Sport vardı. Bunlar gerçekten çok hızlı arabalar. Bugün Bugatti ailesi tokatladı geçti. Bugatti'ciler havalara uçuyor. Like'ları görebiliyorum arkadaşlar. Güzel bir like bekliyorum sizlerden. Umarım favori arabanız bugün en iyi uçuşları gösteren arabalar arasındadır arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Farklı içerikler, farklı videolar gelmeye her zamanki gibi devam edecek arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.